Artık bundan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi AYDEDE Elektrik kalıcı geçici kapatıldıktan sonra e, bisikletimizin AYDEDE Elektrik yazısı nasıl çıkardı, ne zaman kalktı o yazılar, onları sizlerle birlikte onları bilgilerimize vermeye çalışacağız arkadaşlar. Bayağılık görmüş olduğunuz gibi İstanbul bayağılık görmüş olduğunuz gibi bayağılık oldukça da bir kapalı bir hava var. Oldukça da öyle değil mi lan? Ha, kapalı bir hava var. Bisiklet on numara olmuş arkadaşlar. Temizledik gençler. Temizli de çanta hali, demir hali temiz beyler. Peugeot da görünüyor. Bayağılık görmüş olduğunuz gibi de. AYDEDE Elektrik burada yazıyordu. Kalıcı geçici olarak kapanmadan önce yazıyordu. Ee, geçici kalıcı olarak kapatıldığı için yazılarımızı çıkardık çünkü. Hani, e, AYDEDE Elektrik artık piyasada artık bundan sonrasında artık hani e, kalıcı kapatılacağı için artık Esenkent tarafında bisikletimizin üzerindeki de etiketler de kalktı bir de yani etiketlerimizi de çıkardık. Logo da yani Emir'in Öngören logosu da o da kalktı. Bisikletin üzerindeydi. Ve bir yerde de yapıştırmıştım onu. Öyle de de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Bayağılıkta da bir de de gördüğünüz gibi e, bir şey artık o piyasada artık iş yapılacağımı yapamayacağım. Artık AYDEDE Elektrik olmayacak artık bisikletimizin de yanında da bir etiketle temiz hale durmuş oldu beyler arkadaşlar. Bayağılık oldukça da iyiler. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi geçen de Ocak ayı Şubat ayı kontrolsüz bina yıkıldı ya. Adamlar inşaata başlamışlar beyler. Duyuyorum bak, iş makineleri çalışmaya başlamış beyler. Burada hani Esenkent Bahçeşehir arası yolu yıkıldı ya bina beyler. Bak adamlar çalışmaya başlamışlar beyler. E, binayı dikmeye başlayacaklarmış. Bir sene sonra binayı dikile, dikilemeye başlar beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bak adamlar inşaatçılar, müteahhitler çalışıyor beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. E, zeminin kazmışlar beyler. Yavaş yavaş başlayacaklar binayı dikmeyi. Kontrolsüz bina yıkıldı ya, kontrolsüz bina. Haberleri almış. A T V ana haberleri almış beyler. Binayı yapmaya başlayacaklarmış beyler. Hayırlısıyla inşallah Esenkent'e inşallah hayırlısıyla dilerim. Buradan görünüyor mu iş makineleri beyler? Kamerada alıyor mu ki bakalım beyler arkadaşlar. Bak evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi adamlar çalışıyorlarmış. Zemini kazıyorlarmış. Binayı yavaş yavaş başlayacaklarmış dikmeye beyler arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Evet şimdi bisikletin konusuna geçelim şimdilik beyler arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de bisikletimizin öncelikle özel bir temizleme şeyleri temizledikten sonra bisikletimiz bayağılık oldukça da bayağılık beyler arkadaşlar parlayan bir görüntüsü de iyi beyler arkadaşlar. <clears throat> Bayağılık görüntüsü de iyi dedi görmüş olduğunuz gibi de e, görüntüsü de güzel yani. Arkadaşlar bak duyuyorum bak gördüğünüz gibi inşaattan geliyor ses. Bak ses oradan geliyor beyler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bisikletimizin bayağılık zarar veremeyen de zarar vermeden etiketlerimizi de başarılı bir şekilde çıkardık abi. Yanlarından da çıkardık bu şekilde. Evet arkadaşlar, arka stop lambası bisiklet o gün tamire gittiğinde almıştım arka stop lambasını. Hala on numara halde çalışıyor beyler arkadaşlar. Ee, şimdi görmüş olduğunuz gibi bisikletimizin önünde Emir Öngören'in altında telefon numarası var. Almayacağım telefon numarasını. Ee, başka bir yere bisikleti park ettiğimde ulaşı, ulaşabilsinler diye helal bir telefon numarası yazıyor. Bisikletin Emir'in Öngören'in telefon numaranı belli ediyor. Emir Öngören yazıyor. Ben yeni yaptırmıştım. AYDEDE Elektrik kapandığı zaman yeni yaptırmıştım o zaman. O sepetin üzerine yeni yapıştırmıştım o zaman. E bir şey olurlarsa bana uğraşsınlar diye, uğraşsınlar diye sandım. Öyle buradan da iletişime geçsinler diye de oraya telefon numarası belirtmeye yarıyor. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi bisiklet bu şekilde temiz hali duruyor. E, bir tane e, enerji tasarruflu şarj, e, şarj cihazı getirdim. Bisikletin üzerine şarjlı lambalar var ya. Enerji tasarruf olan şarj ediyor beyler. Bu şekilde evet cihazımız buna şarj etmekte. Aküyle üzerine şarj ediyor. yetmiş altı şarjımız var. Çok uzun devreye. Bir de çok uzun sürüyor. Çok süre gidiyor bu. Şarj bir de enerji tasarruflu ilerleyen e, beyler arkadaşlar. Onu da öyle de söyleyeyim. Bir şey yapamazlar ama bisiklet bağlı. Ama önde telefon numarasını çekmeyeyim de. Onu da öyle de söyleyeyim de. Lastikler on numara hali. Lastikleri kontrol edelim de bir de. Ayrıca ayağımla kontrol edeyim ben. Elini ellersem eline çünkü sokak ortasında hani bir de virüsler e, bulaşıyor ya. Bakalım bir de. Lastik on numara beyler. Tanımayın tabii. Lastikler on numara arkadaşlar. Bayağı görmüş olduğunuz gibi de. Evet arkadaşlar, bayağı bizim kafe. Geçen gün videolarımız çekildi bizim kafede. Videolarımız mevcut. İzleyebileceksiniz. Annem bir kart verecek ve hesabını ödeyeyim beyler. Ondan sonra bisikleti tanıtımı devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da öyle de söyleyeyim. Ben şimdi söyleyeyim. AYDEDE Elektrik Mayıs ayında Mayıs ayında iki bin yirmi dört Mayıs ayında birinin Mayıs ayında tadilata girmeye başlamış ev. Ondan sonra geçici olarak kapatıldı şu an. AYDEDE Elektrik çalışıyor şu an. Sahibinleri ölümleri satıyor şu an AYDEDE Elektrik. Sahibinden de on ölümün bitişi satışı bittiği zaman kalıcı olarak kapanmış olacak o zaman AYDEDE Elektrik. Öyle değil mi lan? Söyleyeyim sana, bilgimiz olsun arkadaşlar. Bir hesap ödeme yapacağız arkadaşlar. Bir hesap bir hesap ödeme.
O bir şey göstermiyor be Emir. üç yüz doksan. Şey, dur lan.
Hesap ödeme. Bir tane çay demiştiniz Emre.
Baktım sen meşgulsün gel.
Arkadaşlar videosu mevcut. Etiketlerinden paylaşırsam izleyebileceksiniz arkadaşlar. Adamlarla Emre'lerimiz bayağı yardımcı olmuşlar. Uzun zaman tanıyacak burayı. Döner de on numara beyler. Arkadaşlar dayanamıyorum. Çok sıcak burası. Bayağılık oldukça da kendimize yeni bisikletimizin yerine geçmeye devam edeceğiz. Bu fişi bize annene vereceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de. Evet. Fişe kart orada orada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bisikleti AYDEDE Elektrik geçici olarak kapatıldığı zaman Mayıs ayında iki bin yirmi, iki bin yirmi dört yılında ondan sonra yeni bir bisikletimizin yeni döneme almaya başladık. Bisiklet tertemiz on numara hali. Yanlarında da temiz görünüyor. Bu şekilde beyler arkadaşlar. Bisikletimizin önü hiçbir etiket yok. Etiket var, önünde var ama telefon numaram yazıyor. Evet arkadaşlar, burada da on numara hali. AYDEDE Elektrik hani kapatıldığı için geçici olarak o yüzden etiketler kalkmak üzereydi. Etiketlerimizi kalktıkça bisiklet öyle normal hale dönmeye başlamış. Normal hale dönmeye başladıktan sonra bisiklet şu an görüntüsü normal hale görünüyor beyler. Bu şekilde beyler arkadaşlar. Helal ebedi öyle de e, anlatacağım kadar hetalini kadar anlatayım, öyle de söyleyeyim. E, AYDEDE Elektrik çalışırken bir tane şey vardı. E, lamba vardı, bir tane pilli lamba. E, minik minik hani noktalar, yılbaşı çalancını yapıyorlar ya, çanancı. Çanancını donuyorlar o lambalarla. Onu bir tane bisikletime de yapmıştım. O bozulmuştu. Bozulduğu için hem de gençler gördüğünüz gibi de diğerleri de bir tane şefla bantları kötü olmuş. Kötü etmiş bisiklete. Zarar vermiş bisiklete. Onları fena temizlemeye çalıştım. AYDEDE Elektrik geçici olarak kapatıldıktan sonra. Temizlendiği zaman bisiklet şu an on numara hali böyle görünmeye, görünmeye başlamış arkadaşlar. Ondan sonra görünmeye başladıktan sonra arkadaşlar helal bir görmüş olduğunuz gibi de bisikletin şu anda demir hali yapı e, demir şunun helali bir arkadaşlar. Lambayı birazcık sök, söktüğüm zaman birazcık bıçakla e, şefla bantları birazcık bıçak ararını kestim ya, buralara biraz zarar vermiş. Bak biraz da bir şey, bak buraları fena zarar vermiş ama bak buraları böyle az bir şeylik görmüş olduğunuz gibi buralara zarar vermiş de e, uzaktan bakıldığında o kadar belli olmuyor yani. E, minik noktası o kadar yani. O kadar belli olmayan bir, bir şeylik değil yani. O kadar da bir şey yok ama öyle diyeyim ben. Öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Belki iler, iler bir zaman belki boyayabilir, tamir edebilirim beyler.
Öyle de söyleyeyim mi lan? Saflanın içine girdim bir ucuzluk pazarını. Arkadaşlarına, kasadakilerine sordum diye de boyaları da bisikletle boyuyorlar. E, boyalamalarda da bisikletle boyuyorlarmış. O çok pahalı abi o boyalar. O başka zaman durumu ayarlayabilirsem bu, bu boyayla idare edeceğim kadar idare edin. Ama boyarsam Peugeot kapanır ama. Peugeot yazısı kapanabilir yani. Öyle bir fabrikasından öyle boyanmış, öyle çıkmış bu. Öyle de söyleyeyim. Fabrikasından öyle yönetmiş Peugeot marka. O yüzden, o yüzden olduğu için ne? Öyle yönetilen öyle çıkmış. Boyamaya kalkarsan Peugeot kapanır. Peugeot yazısı kapanır. O yüzden böyle iyi yani. Bence de böyle de iyi olmasını tavsiye ederim yani. Böylesi de iyi yani beyler arkadaşlar. Handiren'de de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Bugün İstanbul'da bayağı aşırı bir trafik var. Abi burada inşaat başlamış ya. İnşaat iş, işki arabaları gelmiş. Hani kontrolsüz bina yıkıldığı için binayı yavaş yavaş dikmeye başlıyorlarmış. Geçen kişileri bilecek. Bahçesi oturan kişileri bilecek. Yakın zamanda binanın fotoğrafını asarlar oranın beyler. Öyle de söyleyeyim. Haberin olsun arkadaşlar. Öyle de de söyleyeyim bile, bilgimiz olsun arkadaşlar. Ee, bisikletin öncelikle şu anda iki sene üç sene yaşıyor şu an. iki bin yirmi model arkadaşlar. İlk gününde hani iki bin yirmi yıllarda Covid fena çıkmıştı. Covid on dokuz yıllarda çıkan kadar çıkarmış fabrikası. Peugeot firması beyler arkadaşlar. E, bayağılık görmüş olduğunuz gibi de iyi yani bayağılık. E, bisiklet yine yüksek görünüyor yine. üç sene olsun bir şey olsun bisiklet eski hali görünmeyen bir, bir yeni bir hali yine. Yine de görünüyor yani. Öyle de söyleyeyim. Sanki e, bisiklet artık A D D elektriğin etiketleri vardı. Daha sonra ondan sonra e, geçici kapatırdıktan sonra artık bunları etiketlerimizi çıkarmaya başladıktan sonra şu hali bu şekilde de güzel hali görmüş olmuş olduğunuz gibi helal bir arkadaşlar e, güzel iyileşmeyi görülmüş oluyor arkadaşlar. Bayağılık görmüş olduğunuz gibi. Bayağılık öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bu ayaklarda bir sıkıntı yaşamış ama bisikletçiyi söyledim de e, ayakların kaç defa vidasını sık, sıktırmaya çalıştım. Vidasını sıktırdım. Bunda sıkıntı varmış. Bunda kırık varmış ha. Bu ayağı değişmesi lazım abi. Aynen bak kırılmış. Bu ayak değişmesi lazım. Bu ayağının bir yerden kırılmışsa bir sıkıntı var yani beyler arkadaşlar. Onda da öyle de bir de söyleyeyim. Kaldırayım da. Şimdi bisiklet birazcık dik yattığı için ayağa ben şu an ihtiyaç duymuyorum. Kilit aralı tutuyor şu anda buraları tuttuğu için. Onu da öyle de söyleyeyim hemen. Ayak öyle. Böyle ortamda bırakıyorsam bu ayak ihtiyaç duyabilir. O yüzden ben yana dayadığım için ayak şu an ihtiyaç duymuyor. Şu anda gerekmiyor beyler. Öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun.
Evet arkadaşlar, sepet bayağılık uzun zamandır yaşamıştır kesin. Ee, ben bunun sepeti AYDEDE elektrik geçici kalıcı kapanmadan daha önce de yaptırmıştım. Daha önce taktırmıştım bu sepet, ön sepetini beyler arkadaşlar. Onun önünde de telefonun numarası yazıyor. Bir şey olduğunda uğraşabilsinler diye, arayabilsinler diye insanlar diye. Telefon numarası falan yazıyor üzerinde. Başka bir şey yazmıyor. Emir Öngören'in altında telefon numarası yazıyor. Arabalarda da bazen yazıyor. Araba sahipleri de yazıyor telefon numarası. Bazen ben arabaların sahiplerinin önünden geçiyorum. Arabaların bazılarının yazıyor telefon numarası. Allah ben ben sana da söyleyeyim, bilgimiz olsun arada da ben sana da yalan söylemeyeceğim. Bak bazılarının arabanın önünden geç. Bazıları arabalarının önünün torpidolarının üzerinde bazılarının telefon numaraları yazıyorlarmış. Arabalarında. Yanlış park ederlerse araba sahiplerine uğraşsınlar diye. Bir şey sıkıntılı yaşanmasın diye. O yüzden olduğu için de telefon numarasını uğraşsınlar diye telefon numarası telefon numarası mantıklı olduğu için bisikletime de yazdırmak zorundaydım. Çünkü bu YouTube kişileri e, telefon numarasını herkes vermesin diye öyle yazdırmıyorum. Öyle de, e, de e, buraya yazdırma, buraya vermiyorum YouTube'a videoya. Öyle diyeyim. Geçen kişileri versin diye öyle de söyleyeceğim. Öyle değil. YouTube çünkü normal telefon numarası verilmez ya YouTube. O yüzden çünkü telefon numarasını normalde vermemeye çalışacağım. Bisikletin üzerindekine o yüzden on numarayı vermemeye çalışacağım. Onu da bir de öyle de söyleyeyim. Gerçekten de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Öyle de söyleyeyim. Normalde görmüş olduğunuz gibi helal bir pedallar arasında böylelik bir şekilde arkadaşlar arada sırada bakımları yapılıyor. Bazen arada sırada babam bana uyarıyor, diyor ki ee, bir şey arada sırada bisikletimizin arada sırada yağlayın diyorlar. E, babam da diyor arada sırada falan, annem de diyor, annem de uyarız diyorum. E, bisikleti buradan yağ, yağlıyorum. Buradan yağlana yapıldığı zaman bisiklet kolay kolay güçlü tasarruflu gitmiş oluyor o zaman. <coughs> Ee, bir de yani öyle de söyleyeyim. Yağlanmadan öyle bisiklet kullanılmaz da yani bir şey olursa diye arada sırada yağlanma bir bakımlı olacak. Arabalarda hani uçak uçaklarda nasıl bakımları yapılıyor? Bisikletin bir belli bir bakımları yapılıyor. Bir bisikletin de öyle de gibi de öyle belli de bir bakımları var. Uçaklarda nasıl varsa bisikletin de öyle belli bir bakımları var. Öyle de söyleyeyim. Onu da bir de Hander'de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun da arkadaşlar. Onu da bir de de bilgini de verelim. Arada sırada bakacaksınız bisikleti, yağlayacaksınız, edeceksiniz. Ee, dikkat edilmesi gerekenleri bunun da belirtini etmeye çalışacağım. Onu da bir de Hander'de öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Bu da öyle de söyleyeyim. Başka zarar veren görmemiş. Bisiklet on numara. Şu anda güzelse yorumlarda yazar. Bir de belirt, belirtirsiniz de benim için e, bu videoya e, faydalı olacak videoya çok sevineceğim arkadaşlar. Bir de öyle de söyledim. Yapılması gerekenleri öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun.
Ee, durmadan vites değiştirirsen vitesleri zarar veriyor. Durmadan vites değiştirmeyeceğim. Yapılması gerekenler onun yanına hafta içi gibi yağ varsa hafta içi de yağlısınız bisikleti, daha çok enerji tasarrufu çalışmayacak, e, çalışacak bisiklet. E, bisiklet daha o zaman daha konforlu olacak. Daha konforlu ve de enerji tasarruflu olacak o zaman. Bir haftada, her haftada bisikletimizi yağladığınız zaman o zaman şeyli olacak. Bisiklet o zaman daha çok güçlü, güzel gidecek. Daha çok güzel gitmesini tavsiye ederim beyler. Her zaman değil de haftanın arada sırada bir haftanın sonuna doğru yağlayın. O zaman bisiklet daha güçlü, enerji tasarruflu çalışacak o zaman. Onun belirtini vermeye çalışacağım. Onun da belirtini vereyim öyle. Dekil abi çaylar. Hani çaylar vardı hani Dekil abi?
Çay kalmadı ya.
Çay kalmadı mı? Çay bekliyordum ya Dekil abi.
Yerleri yıkamış Burak.
Hadi gel kalkacağız zaten.
Yerleri yıkamış Burak. Burak yıkamış yerleri.
İçersin evde.
Evet. Neyse arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi ee, çaylar şaka gibiymiş. Şaşırmışım da beyler. Öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun arkadaşlar. Handeren'de öyle de söyleyeyim. Bisikletin yağlanacak. O zaman bisikletin arada sırada bakım yapılması, bunlar bir lapet bunlar arkadaşlar. Anlatacağım bu kadar. Detayları bunlar. Arada sırada lastik inerse lastik çeşimi bakımı yapılacak, yaptıracaksınız. Tamam tamam. Lastik indiği zaman lastiğin bakımı yapılacak. Lastiği arada fena hava basacaksınız. Ve bir tane lastik bakımı yapılacak. İkisinde de birisinden biri yağlanma olacak. İkisinden biri de bakımları, bilgilerini şu kadar veriyorum abi. Bu kadar basit. Başka bilgi vermiyorum. Abi ben gidiyorum. Ee, annem şu an gitmek üzere gidiyor. Annemle şu an arkadan takip ederek bisikletin onun üzerine sürmeye çalışacağım. Kanalımıza abone olursanız faydalı olacak videoya. Çok sevineceğim. Ee, annemi ben takip ederek önünden geçmeye çalışacağım artık. Normalde öyle de söyleyeyim. Handeren'de de söyleyeyim. Sizler de İstanbul'un içerisinde bisiklet kullanıyorsunuz, dikkat edin. Söyleyeyim, bilgimiz olsun. Kendinize iyi bakın. Benim gibi ben geçen gün kaza geçirdim. Onun gibi sen de çok o da hızlı heyecan yapmayın. O kadar da hızlı gitmeyin İstanbul'un içerisinde. Bak onu benim gibi de öyle nasıl kaza olmuşsa senin de başına şey gelmemesi için takipçilerine uyarıyorum ki İstanbul'da o kadar yolların fena yola çıkanlar kişilerin hızlı gitmeyenleri de uyarayım.
Onu da öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun. Arkadaşlar ben fazla oyalanmayayım. Bak annem gitti. Bak şimdi telefonla ar- aramazsın şu an. Ben şimdi hemen gidiyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın veya görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.